Çocuk bakıcısı kadına sokak köpekleri saldırdı. Vatandaşlar yetişmese parçalanabilirdim. Hatay'ın Arsuz ilçesinde çocuk bakıcılığı yapan Zekiye Atmış, çalıştığı evden çıktıktan kısa bir süre sonra sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Köpek saldırısı şokunu üzerinden atamayan Zekiye Atmış, çevredeki vatandaşlar yetişmeseydi parçalanabilirdim dedi. 11 Nisan'da meydana gelen olayda bacaklarından yaralanan Atmış, vatandaşların yardımıyla kurtarıldı. O anları gözyaşlarıyla anlatan Atmış, yaşadığı korku dolu anları unutamadığını söyledi. İskenderun'da ikamet eden ve geçimini sağlamak için Arsuz'un Şarkonak mahallesinde çocuk bakıcılığı yapan Zekiye Atmış, iş çıkışında evine dönmek üzere site dışına çıktığı sırada 3 sokak köpeğinin saldırısına uğradı. Olayda bacaklarından ısırılan Atmış, çevredeki vatandaşların müdahalesiyle kurtarıldı.
Çalışmaya yeni başladım, bir ay oldu. Kuğu Park sitesinde iki tane 21 aylık çocuklara bakıyorum. İş çıkışında oldu. Saat 6'da işi bıraktım. Çıktım sitenin dışına. Daha yola bile varmadan 3 tane köpek saldırısına uğradım. Bacaklarımdan tuttular. Hiçbir şekilde bir şey yapamadım. Isırıldım. Çığlık seslerime insanlar geldi. Paramparça yaptı pantolonlarımı. Onların korkusundan hepsi bir yerlere dağıldı. Sağ olsun bir tane vatandaş beni kimseye muhtaç etmedi. Ambulansı çağırmadan kendi beni götürdü hastaneye. Tedavilerim yapıldı. Ama ben bu durumdan çok müzdaribim. Neden diyorsanız çünkü biz ekmek paramız için çalışmaya gidiyoruz. Evlerimize giderken korkudan evimize artık gidemiyoruz. Çünkü yani insanlarımız buna duyarlı olamıyor. Olmalarını istiyorum. Belediye başkanlığı sokak hayvanlarına bir çare bulmalarını istiyoruz. Ben belki böyle kurtulmuş olabilirim ama benden sonrakiler daha kötüsünü de yaşayabilirler. Lütfen sizden ricam bu köpek hayvanlarının toplanılmasından yanayım. Ama bütün site sakini benim adıma imza topladı, CİMER'e yazdı, hayvanların toplatılmasından yanalar yani sağ olsun, teşekkür ederim duyarlı insanlara. Yok çok şükür işte tedavilerim oluyor. Ya, acı içinde kıvrandım, ağrılarım oluyor. Yani benim yerimde bir küçük çocuk da olabilirdi. Biz çırpındık, kendimizi kurtarabildik ama o çocuk nasıl kendini kurtaracak? Ona örnek vermemiz lazım. İnsanlarımızın yani hayvan sevgisinden şikayetçi değiliz. Ama bu şekilde hayvan sevgisi olmaz. İnsanlar hayvanları alıyor, evlerinde besliyor ama sonra sıkıldıkları zaman dışarılara atıyorlar. Bizlerin suçu ne?